Evet dostlar, yine yeşillikler içindeyiz. Bugün bir misafirim var. Onunla beraber sohbet edeceğiz. Şöyle. Dostlar herkese selam. Evet, yine Koza çiftliğinde, O T G'nin çiftliğindeyiz. Ve burada yanımda Kürşat Kaplan kardeşimiz var. Merhaba, hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Hoş.
İyiyim abi, sen nasılsın? Gerçi iyi gördüm ben seni.
Sağ. Bomba gibiyiz.
<laughs>
Her şeyden evvel tekrar burada e, tüm dostlarımızın huzurunda teşekkür ediyorum sana. Böyle bize güvendin, gönderdin Doğu Frizleri.
Ne demek abi?
Doğu Frizler yalnız kendine gelmeye başladı.
Evet, adaptasyonu sağlamışlar burada.
O... Evet, evet. Buradan Erdoğan Kul kardeşimize de teşekkür ediyoruz. En azından o da bütün kışı geçirdi.
Teşekkür ederiz. Tabii.
Zor şartlarda bu hayvanlara baktı. Ve şimdi hayvanlarımız burada. Gördüğünüz gibi tamamen daha önceki programda anlattığım gibi doğal bir ot var. Ve Kürşat, bunu sana, sen de seyrediyorsun beni. Bunlar biliyorsun işte doğal ryegrass dediklerimiz İngiliz çimi bundan türetilmiş.
Evet.
Yani bunlar yabaniyken onlar ıslah ederek bu ürünü çok daha güçlü hale getirmişler. Hatta işte ryegrass'ımız var. Onunla kontrol ettiğim zaman mesela yabani ortamdaki şöyle tuttuğun zaman yabani ortamdaki dört beş tane ryegrass, yabani ryegrass bir tane ıslah edilmiş ryegrass ediyor.
Diğer yabani. Ryegrass.
Aradaki fark bu.
Fark bu.
Ee, şimdi hayvan mutlu. Burada tabii bir şey daha yapmaya çalışıyoruz. Yapmaya çalıştığımız şey ne? Burada yapmaya çalıştığımız şey, acaba biz bir dönümde intensif olarak ama e, tarla intensifi, yani intensif olarak ne kadar hayvan bakabiliriz?
Evet.
Şu anda e, burada yaklaşık kırk tane hayvan var. kırk tane hayvanla beş dönüm çevirdik. İşte dörde böldük. Şu an yaklaşık, bak sen de geldin, aşağı yukarı on gündür otluyorlar.
Seninle şöyle bir şey konuşmuştuk. on günde burası biter demiştin.
Evet.
Bence burası bir yirmi günü bulur Osman abi.
Vallahi öyle gözüküyor. O zaman demektir ki eğer bitmezse burada biz daha fazla hayvan besleyebileceğiz.
Evet. Evet.
Yani kırk tane bakarken belki seksen tane bakarsak seksen bölü yirmi dediğimiz zaman demek ki dönümüne biz kaç hayvan bakmış oluyoruz?
Bedavaya hayvan bakıyoruz.
Evet, bedava.
Birinci kural bu.
Yani şimdi maliyetleri geçen programda anlattım.
Evet.
Yani bir çitin maliyetini ne kadara mal ettik, kendimiz yaptık, kendi elimizle yaptık.
Evet.
Onları anlatmaya çalıştım. Yani e, toplamda bizim harcadığımız on bin lira bile değil.
on bin lira civarında. Değil.
Değil.
Değil. on bin lira düz hesap dersek.
Yani on bin liraya gelmedi. Ama tabii
Yani hayvancılık için bu miktarlar para değil.
sen de görüyorsun değil mi?
Evet.
Yani aradaki farkın ne kadar önemli olduğunu görüyorsun değil mi?
Evet. Zaten Doğu Frizlerin buraya herhalde bir on beş gün oldu yine de. Bayramdan hemen önce inmişti.
Evet, oldu.
Aradaki fark da e, zaten Erdoğan abiye de çok teşekkür ediyorum ben. Çok ağır bir kış geçirdik İnegöl'de. Gerçi Türkiye'nin her yeri kış yaptı.
Bir de onun kapasitesi de uygun değildi yani.
Tabii oradaki arazimiz küçüktü. İşte mesela hayvanı yayamıyorduk.
Evet.
Yani Bu koyun gezecek abi.
Evet.
Manzarası göl olacak bu koyunun.
Bir de bir de gezecek değil, bu koyun yiyecek yatacak, yiyecek yatacak.
<laughs> Yatacak.
Yani Doğu Friz, ben hep dediğim gibi çekindiğim bir konu Doğu Friz.
Çok hassas bir ırk.
Hassas bir ırk. E, hassas ırk olduğu için yani ben hala çekiniyorum. Yani daha öğrenecek şey.
Ben ilk geldiği gün mesela hani istişare halindeyiz ya, acaba Osman abi, acaba olur mu abi?
E... <laughs>
Ya sen de diyorsun çok hassas. Ya şimdi on beşinci gün işte abi ortada hayvan.
Evet. Yani e, geldiklerinde çok zayıf olanlar vardı.
Evet.
Bir iki tane zayıf kaldı halen gördüğüm kadarıyla ama genelde toparladılar.
Evet. Topar. Çok ağır kış geçirdi Osman abi İnegöl. Yani her yer kar kış oldu ama düşünebiliyor musun?
Evet. Evet.
Yani kuzu doğum yaptığı zaman üzeri donuyordu.
Yakından çekelim daha iyi olur. Şimdi bizim e, amacımız burada bunları hem çoğaltmak hem doğurtmak ama isteyenlere de tabii ki geldikleri Doğu Friz dediğim gibi e, kolay bulunan bulunmayan bir e, ırkımız.
Tabii ki. Biz kendi aramızda hep konuşuyoruz Erdoğan abi senle.
E,
E, hayali olan alsın abi bu koyunu. Bir hayalin yoksa Doğu Friz'e bulaşmayacaksın abi.
gerçek.
Çünkü günde yüzlerce telefon geliyor.
Değil mi?
Abi ben Doğu Friz alacağım. Fiyat veriyoruz, inek mi satıyorsun? Ya ama böyle bu.
Evet.
Kıymetli bu hayvan.
Bence burada bir şey daha çok önemli. Eğer Doğu Friz'i sağmayacaksınız, yani almayın. Yani evet bakanlar var, alanlar var ama yani Doğu Friz sağılması gereken, yılda bir kere doğurması gereken bir hayvan.
Evet.
Mesela Erdoğan'la o konuda hemfikir değiliz.
Muhakkak.
Erdoğan sadece kuzuya çalışıyor ve iki yılda...
Damızlık kuzu üretiyor. Mesela o videonuzda da bütün yorumları takip ediyorum. Öyle bir hastalığım var sosyal medyada benim.
Hmm.
Hani işte senin kanalın olsun.
Evet, sen iyi takip ediyorsun.
Ben onları okurum. Kim ne yazmış, ne yapmış. Orada bir cümle geçiyor. Yani sen Erdoğan abiye diyorsun ya koyunları sağıyor mu? O zaman sağmıyordu. O da diyor ki ben hayır sağmıyorum.
Evet.
Aslında o zaman süt yoktu koyunda. Orada işte çok bilen arkadaşlar var ya, hemen her şeyi altına yazayım da işte olsun bitsin.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Daha ilk kez koça vereceğimiz hayvan var burada.
Evet. Tabii bir de bunların çoğu boş. Bir de şöyle bir şeyi gördük biz. Mesela Erdoğan'la konuştuğumda ya ben dedi sağmıyorum dedi. Zaten dedi çoğu kuzusu gitmiş dedi.
Evet.
Tamam dedim.
Süt yok ki hayvanda, neyini sağacak?
E, süt yok. Ha, ondan sonra şöyle bir şey yaptık.
<laughs>
Buraya geldi, biz hayvanları sağmaya başladık.
Evet.
Ve hayvanlar süt veriyor.
Niye?
Çok ilginç.
Ortam.
Evet, ortam, hayvanın yeşil yemesi. Gerçekten değerli dostlar, düşünebiliyor musunuz? Yani yavruları satılmış ya da belki ölmüş, bilmiyoruz. Ee, şimdi bu hayvanlar buraya geldi. Burada biz hayvanları sağmaya başladık ve sütünden yararlanmaya başladık. Burada e, bir kardeşimiz var, Metin kardeşimiz var. Ona da teşekkür ediyoruz. Bize şu anda kamerada yardımcı oluyor. Onunla da tabii ki bazı çekimler yapacağız.
Evet yani e, şimdi bunların içinde üç tane de Merino Landschaft kuzumuz var. Onları da buraya attım. Dişilerle erkekleri ayırdım.
Dişileri bir araya yolladınız.
Erkeklerle de ilgili bir çekim yapacağız. Erkekleri ayırdık. Şimdi tabii onların hepsini içine katamıyoruz. Yani katmamamız lazım. Çünkü koçlanmaya izin vermememiz lazım. Ama dediğim gibi daha burayı dediğim gibi on beş gün oldu. Belki bir beş gün daha otlatabiliriz.
Yer abi.
Yani şimdi dediğim işte şu şu seviye, bu seviyeye inmesi lazım.
Bir seviye senin dediğin mantık abi. Kontrol. Evet.
Bu e, parmak kuralı, yani bu parmak kuralını uygulamamız lazım. Buraya inmesi lazım. Bunu yaptıktan sonra işte o tarafı, ondan sonra diğer tarafları peyderpey yapacağız. Doğru mu?
Mesela bir konu var.
Hı.
Ee, çok hoşuma gidiyor. Yani olacağına da inandığım için. Şimdi senin takipçilerin abi burada kademe kademe Doğu Frizi görecek.
Evet. <laughs>
Hani diyorlar ya süt veriyor mu? Acaba o kadar veriyor mu? Hepsini burada görecekler abi.
Evet, yani burada göreceğiz.
Bir de burada lafını kesiyorum. Senin metodun süper abi.
Evet.
Tamamen doğal.
Doğal.
Zaten bir ihtiyacı yok abi.
Ama tabii ki şeyleri yapacağız.
E, ta, tabii tabii.
Koruyucu hekimlik, aşıları, bir de işte premix ve vitamin, mineral gibi takviyelerimizi yapacağız.
O onlar zaten olmazsa olmaz. Evet.
Onlarla ilgili bir şeyler yapacağız.
Bu premixlerle ilgili biz biliyoruz da abi. Bunlarla da detaylı bir video çekmeni istiyorum. Çünkü e, çok sorulan sorular mesela.
Ya premix çok önemli bir şey. O konuda biliyorsun Yasin Eymen Çelik'le beraber e, sohbetimiz olmuştu.
Yani bunu evet.
O, onların da çalışması var. E, onlarla beraber bu çalışmayı geliştirdiğimiz zaman o zaman değerli dostlarımıza bu konuda yardımcı olabileceğiz.
Evet. Muhakkak, çünkü Bolu'da biz bu uygulamaya geçtik sizin sayenizde. Hayvan başına otuz otuz beş gram veriyoruz o premixten.
Evet.
Hani bunlarla mükemmel abi, biz yani çok ağır kış geçirdik.
Ve faydasını da görüyorsun yani. Evet.
Memlekette kar eridi, biz de erimemiştik. Kapı açamıyorduk.
Vallahi burada da dağlarda daha halen kar var, bulutlar var, göremiyoruz.
Evet. Evet.
Yani düşün, Mayıs ayındayız. Mayıs'ın neredeyse ortası geliyor, yaklaştı ve hala e, evet böyle dolaşıyoruz.
Evet. Abi baksana hala nelerle geziyoruz ya. <laughs> Evet.
Gerçekten enteresan bir olay.
Yani bu bakım beslemede bu takviye yemler, premixler önemli bizim hayvancılığımız için. Çünkü abi hayvan başına günlük otuz otuz beş gram ya bir şey değil.
Evet. Bir şey değil.
Ama hayvana çok katıyor.
Çok kat katıyor ve hayvanı daha da dirençlendiriyor, güçlendiriyor.
Evet.
Doğru beslemeyi yaparsan doğru beslemeyle beraber bir şekilde üstesinden geliyorsun diyelim.
Evet.
Var mı senin vermek istediğin mesaj? Böyle kısa bir çekim yapalım dedik.
Bir mesajım yok. Ee, hayvancılığa girecekler için sadece şunu söyleyeyim. Hani kapalı hayvancılık diyorlar ya.
Evet.
E, bu dönemde olmaz abi o iş.
Evet.
Meram varsa hayvancılık yap, yoksa yapma.
Evet.
Çünkü günde biliyorsun yok şunu ırkı istiyorum, bunu getir. Abi biz onu getiririz, onda problem yok.
Evet.
İstediğin bütün ırkı biz getirebiliyoruz.
Gerçekten Apex olarak getiriyorsunuz. Apex'in bu konuda çok büyük gücü var ve bir de siz getirip satıyorsunuz. Yani göstererek satıyorsunuz.
Tabii biz yani şey yapmıyoruz abi, bize paranı ver.
Ha, yani öyle bir şey yok.
Hani o kısımları zaten defalarca anlattık ama buradaki sorun şu abi.
Evet.
Ben örnek olsun Texel getireceğim. Ya Texel'i getireceğim de ortamım var mı? Pazarım var mı?
Bugün bin tane tegzel getirelim abi, yarın kalmaz.
Geçen gün ben şey e, pardon geçen gün bugün kasaptan geliyorum. Gene bir bizi takip eden Kocaeli'nde kasap arkadaşımız var. Bahar Kasabı bin dokuz yüz kırklarda kurulmuş bir kasap. Kendisinde şarolayı var, işte şey var, Teksel var, o var, bu var. O da diyor ki abi seyrede seyrede diyor şunu öğrendik diyor. Ya biz diyor ne yanlış yapmışız, süt koçlarını diyor gidip diyor etlik hayvanlara salmışız diyor. Damızlık diyor et koçunu diyor saldığın zaman diyor melez hayvana da salsan süper diyor verim elde ediyorsun.
Evet. Melezlemek çok önemli abi.
Gerçekten diyor yani doğru melezleme çok önemli.
Doğru melezlemek çok önemli.
Yani mesela şimdi duyuyorum işte ben Doğu Friz aldım, ne yapacağım? Daha fazla yavru yapsın diye işte etlik hayvana Doğu Friz koç katacağım. Asla bunu yapmayın.
Evet.
Süt konu koyunuyla et koyununu karıştırmayın. Genetik mühendislik yapmayın. Yani ben bunu söylüyorum.
Öyle, doğru doğru yani.
Yani biz genetik mühendis değiliz. Onun için yapmayın. Bunu özellikle rica ediyoruz. Evet dostlar, böyle kısa bir çekim yapalım dedik. Bu arada Instagram, TikTok, işte Twitter, Facebook, sosyal medya, bu konuda Kürşat kardeşimiz de son derece uzman.
Evet.
Sosyal medyadan bizi takip etmeye devam edin ve yorumlarınızı bekliyorum. Güzel yorumlara her zaman cevap vermeye çalışıyorum. Bazen çok güzel yorumlar, çok fazla yorum geliyor. Onlara kalbimizi, kalp işaretini koyuyoruz. Çünkü mutlaka okuyorum ama eğer sorduğunuz sorular varsa onlara da elimden geldiği kadar cevabı vermeye çalışıyorum. Ama yorumlarınızı eleştirebilirsiniz. Edebiyle lütfen. Her zaman dediğim gibi.
Muhakkak muhakkak.
Hepinize sevgiler, selamlar, hoşça kalın.